Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bayağı zaman olmuştu. Sukulentlerimi uzun zamandır çekmedim. Daha doğrusu çekemedim. Çok yoğun haftalar geçirdik. Ama artık daha çok zamanım olacak inşallah. Sukulentleri de göstereceğim sizlere. Bazı sukulentlerim gerçekten çok güzelleştiler benim. Efsane oldular. Çok çok beğeniyorum onları. Bazılarında da küllenme oldu. Yani küf oldu çok nemden dolayı. Onları da göstereceğim size. İlaç kullanmam gerekiyor ama ben kızım sürekli balkonda olduğu için cesaret edemiyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Küllenenleri de farklı bir yere koydum. Güneşlensinler diye. Düzelirlerse düzelecekler. Düzelmezlerse de yapacak hiçbir şey yok onlara. Küllenmeyenlerle devam ederiz. Şimdi sizlere güzelleşenleri göstereceğim. Bu benim tek kasam. Önce buradan başlayacağız. Burada arkadaşlar özellikle Sion Variegated'ım çok güzelleşti. Bakın size de göstereyim. Efsane bir form aldı. Köklerine su gittiği zaman, köklendiği zaman sukulentleriniz çok güzel gelişecektir. Bunlar benim bu yıl aldığım ithallerimden sukulentlerim. Sion benim zaten çok sevdiğim bir tür. Hatta çeşit çeşit siyonlarım var. Bayılıyorum siyonlara. Bu da Variegated'ı ama çok güzelleşti. Yani ilk başta hiçbir şeye <laughs> benzemiyordu geldiğinde, öyle söyleyeyim. Zaten ithaller köklü gelmiyor biliyorsunuz. Kuru kök geldikleri için sonradan açılıyorlar. Ve çok güzel geldi arkadaşlar. Pardon, çok güzel gelmedi ama sonradan çok güzelleşti. Şöyle göstereyim size de. Harika oldu. Tabii kışın renklenecek, form alacak. Daha da güzel olacak inşallah. Şimdilik büyüyor. Böyle güzel güzel. Şurada Richard Variegated'ım var. O da çok güzelleşti arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Su aldı tabii. Kökler kendini göstermeye başladı. Su alınca çok güzelleşiyorlar. Şurada bir kantem var. Bu benim yazın iyice, yazın diyorum, kışın iyice küçülmüştü. Çok güzelleşti bu da. Böyle form aldı. Bu kantem, bir tane daha kantem var. Bu daha farklı arkadaşlar. Bunun yaprak yapısı biraz daha ince ve rengi daha pembemsi. O böyle bildiğiniz buz mavisi. Daha büyük yaprak yapısına sahip. Bunu da çok sevdim. Büyüdükçe tabii form aldıkça çok güzelleşiyorlar. İlkbaharda da çok güzel form alıyorlar. Yine şurada bir güzelim var. Summer Beauty. Hala güzelliğini koruyanlardan. Tabii güneşle birlikte rengi kaybolacaktır. Ortadan gitmeye başlamış.
Size şunları göstereyim, şu tatlışlarımı. Bu videoda böyle en güzel olanları, güzelleşenleri, onları göstereceğim. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Buradaki Akmariyalarım, Akmariya clusterlarım çok tatlı oldular arkadaşlar. Çok güzel bir bence Grapto türü. Bilmiyorum Eçe mi, Grapto mu ama Grapto'ya daha çok benziyor. Şöyle renkleniyor. Çok güzel oluyor. Tabii benimki şu an bu 9'luk saksı falan. Çok sevdiğim bir tür. Bu benimki köklerine su gitmiyordu. Kök budaması yaptım ben. Tekrar diktim bunları. Bakalım ne kadar büyüyecekler, nasıl gelişecekler göreceğiz. Yeniden köklendi. Güzel, sağlıklı toprağa kavuştular diyebilirim. Şu rolim. Roliler çok minnoş, böyle çok küçük küçük rozetleri var bunun. Ama çok güzel bebek yapıp çok güzel renklenen bir tür. Bunun bu sene İtalya'da kocaman saksılarda geldi. Böyle 30 santimlik falan çaplarda geldi. Ben bunu Aysel'in çiçeklerinden damla bölüp parçalayıp satmıştı. Oradan aldım. Ben kendim büyütmeyi de seviyorum. O yüzden böyle bu bana şu anda yetti yani. Çok büyük almadım. Çok büyük alana kadar dedim fazla çeşit alayım. Bakın her yerinden de bebek geliyor. Fazla çeşit alayım. Bu zaten birkaç seneye o boylara ulaşacaktır. İnşallah bir aksilik, bir sıkıntı olmaz ise. Çok güzelleşti. Yani dediğim gibi sevdi. Küfü yok, bir şeyi yok. Ben böyle kolay bitkileri seviyorum. Küflenen bitkiler <laughs> beni sıkıntıya sokuyor gerçekten. Şurada bir Lenoram var. Red Hole'um de büyüdü arkadaşlar. Şu kız çok güzel arkadaşlar. Yani her zaman böyle renkli ve güzel. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir tür. Ben rengini falan çok seviyorum. Sadece yazın sıcaklarda yanabiliyor yaprakları. Korumaya almanız lazım ama rengi hep böyle kırmızı ve çok güzel. Echeveria Moonstone ismiyle aldım. Moonstone olduğunu da düşünüyorum zaten. Moonstone çok güzel bir tür. Size de tavsiye ederim. Şurada Peach Blossom var. Yine aldım. Benim Madonna'ya bir bakar mısınız? Hem renklenmiş hem de bebek yapmış ama bebeğini ortadan yaptı. Bir arkada bir tane şurada bebeği var. Rengi de çok güzel oldu. Böyle değişik bir şey oldu yani. Burada Pink Dona'larım var yine. Onlar da çok güzel. Şurada arkadaşlar Minam çok güzel renklendi. Böyle harika bir renk aldı. Bildiğiniz mürdüm rengi böyle oldu. Bu kasamı da şöyle genel göstereyim size. Şurada ortada buz mavisi gibi olan Sanga arkadaşlar. Onun arkasındaki Luella Variegated, oraya çok uzanamıyorum. Çok güzel bebeklerini büyüttü. Kocaman bir cluster oldu. Şu benim Minimo Blue diye sevdiğim, kışın çok güzel renklenen bir tür.
O şekilde. Burada arkadaşlar en güzel şu Tinkerbell'lerim. Tinkerbell'lerim çok güzelleşti. Şurada variegated'ı var. Yine Blue Minimalarım da çok güzelleşti. Köklerine su indiği zaman çok güzel oluyorlar. Ben onların bu hallerine bayılıyorum. Şöyle tatlı minnoş hallerine bayılıyorum. Bu arada arkadaşlar yapraklardaki bebekleri, yaprakları atmayın. Bebek veriyor, çok güzel. Şu kızım çok güzelleşti. Ayı patisi. Hem renklendi hem büyüyor. Harika, mutlu. Bakın yapraklardan attığım bebekler hep kök vermişler. Şurada Silk Veil'ım var. O da çok güzelleşti. Saksısını doldurdu. Açıldı. Büyük ihtimalle kökleriyle mutlu. Gayet güzel. Şurada Lila Gina'm var. Size güzelleşenleri göstereceğimi söyledim. Luellam arkadaşlar kıpkırmızıydı kışın. Şu anda çok az rengi kaldı. Şu Neon Light'ım yine yeni alıp bu sene yeni aldım ve çok güzelleşti arkadaşlar. Bunlar daha da renklenecek. Bu da bu sene aldığım minyon bir tür siyondu. Bu da güzel güzel büyüyor. Alıştı saksısına. Size şuradan göstereyim. Şurada Blackberry'm var. Ortasından birazcık renklenmiş. Anteris'im var yine. Çok güzel. Şunun ortaya bakar mısınız? Nasıl güzel, nasıl tatlı. Pansy Cave arkadaşlar. İtallerden aldım ama bunlar kocaman oldular. Şu mesela Gargamel. Şu Pauzeng diye almıştım. Astro'dan almıştım bunları. Efsane büyüdüler yani. Çok güzelleştiler. Şuradaki türlerimi de göstereyim size. Pink Harin. Şu Ice Pink'i şeftali rengiydi. Kışın bildiğiniz renk kalmadı. Şu çok güzel Black Knight arkadaşlar. Çok güzel eçe. Size şuradakilerimi göstereceğim ama buradakiler efsane oldu. Hera Cluster'ım arkadaşlar. Efsane güzelleşti. Bunları böyle elime alıp göstermek istiyorum size. Çok güzelleştiler. Harika oldular. Size asıl arkada Albertlerim var. Onları göstermek istiyorum da oraya ulaşabilir miyim? Meçhul. Şöyle Allah korusun düşürmeyeyim de. Evet arkadaşlar, bakın Albertlerime nasıl güzelleştiler. Lokum gibi oldular. Böyle ışıkta daha güzel görünürler de. Yok, böyle daha güzel görünüyormuş. Bakın renkler muhteşem oldu. Saksısını doldurdu. Çok seviyorum Albertleri ben. Bu sene de çok mutlular. Yani harika büyüyorlar. Efsane oldular diyebilirim. Albertiniz olsun. Graptoları ben çok seviyorum. Sizleri bilmiyorum ama Grapto türlerini, böyle dolu dolu saksıları çok çok seviyorum. Bayılıyorum hatta. O yüzden sizler de Grapto Sevin arkadaşlar. <laughs> Tavsiye ediyorum yani sizlere de. Çok güzel türler graptolar. Yani şöyle devam edelim. Şurada arkadaşlar şöyle bir türüm vardı. Çok bakın renk yapmış. Görüyor musunuz? Havalar birkaç gün serin oldu burada. Hemen renk yapmış. Çok güzelleşmiş. Şu Madibam bakın renge bakın. Bildiğiniz pes pembe oldu. Şurada bir tane kotiledonum var. Çiçek açmış. Şöyle bir görüntü. Ne kadar güzel bir görüntü. Afralar da var. Şunun kelle almıştım. Efsane büyüdüler. Şurada bir Silk Veil'ım daha var. Bu böyle bordo rengi oluyor bildiğiniz. O da çok güzelleşti. Saksısını doldurdu. Şurada tütülerim var. Yani görüntü olarak şöyle genel göstereyim size. Sukular mutlu. Havalar serin, sukular da mutlular. Şurada apricotlarım var. Apricot yani güzel gidiyorlar. Bakalım yazın göreceğiz <laughs> durumlarını. Yazın nasıl olacaklar, ne halde olacaklar. Şu anda güzel büyüyorlar. Variegated bir denemek için aldım. Eğer yazı atlatırlarsa, kışa da böyle tatlış olurlarsa bundan kocaman bir küp yapmak istiyorum. Bakalım durumlarına göre. Şu şampanyagillerden white olan herhalde bu. Bunu da çok sevdim. Güzel bir tür ama bakalım yazın inşallah sıkıntı yaşamayız onunla da. Şu kız çok güzelleşti. Böyle sünger gibi bir yaprak yapısı var arkadaşlar. Bir dokunuyorum, sünger gibi. Çok tatlı oldu. Ben bunu Purple Rose diye aldım ama isminden şüpheliyim. Purple Rose değil bence. Purple Rose'a benzemiyor. Ama rengi falan çok güzel. Yaprak yapısı böyle sünger gibi çok güzel. Şurada bir orbim var. Orbimde bakın yeni yapraklar çıkarıyor. Ben bunları görünce çok mutlu oluyorum. Çünkü diyorum ki artık saksıya gelişmeye başladığına göre saksıyı sevdi, uyum sağlamaya başladı. Şurada çok güzel bir filetim var. Aha da yaprak düşürüyor. Ölüyor musun yoksa? <laughs> Çok mu su geldi? Ne yaptı? Yok, ölmüyor. Bir tane yaprak böyle. Şurada bir siyonum var. Bu siyonum da çok güzel. Şu Green Pacific arkadaşlar. Bunu yeni aldım. Cool Tasarım'dan aldım. Fatoş Hanım'dan. Bu da onun Sedum ASST mi? Öyle bir sedumu var ondan. Böyle onları yeni aldım arkadaşlar. Size ne göstereyim? Süper boomlarımı göstereyim. Süper boomlarım çok güzel oldular. Çok tatlış oldular. Bakın. Şuralarda da bebeklerimiz var. Onlar da büyüyorlar. Ama şu rozeti çok güzel. Çok tatlı.
Perlenin güzelliği der susarım. Canım benim, canım perlem. En vefalı sukulardan biri. Böyle dokun dokun sev. Çok tatlı, çok güzelleşti. Opalinam da keza öyle. Şu blue'ya bakın arkadaşlar. Şunun asaletine, şunun güzelliğine maşallah subhanallah diyelim. Yani ben buna aşık oldum. Çok çok güzel bir göz doyuruyor. Kocaman bir eçe bu. Bunu aslında yerin olacak böyle bir sehpa masanın üstüne konumlandıracaksın. Bütün masayı tutar yani, o kadar bir güzelleşti. Astro'dan almıştım bu sene. Sürekli gelmiyor böyle bitkiler sonuçta. Gelince yani fiyat olarak da makuldü. İyi ki de almışım. Yani şu renge bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şu kırmızılıklar şöyle müthiş. Mavinin üzerine çok güzel yakışıyor. Kışın düşünemiyorum bu kızı. Şu da yine Astro'dan aldım. İyi ki almışım dediğim türlerden. White Lover. Çok güzel arkadaşlar. Kante'ye benziyor ama böyle yaprakları o kadar güzel ki pürüzsüz, müthiş bir yaprakları var. Çok çok seviyorum onu. Şu çok güzelleşti. Bittersweet. Çok güzelleşti ya. Efsane oldu. Şurada yine Carnival'ım var. Şu aralarda da yine güzel türlerim var arkadaşlar. Şimdi size yine güzelleşenlerden devam edeyim. Şu kız çok tatlış oldu. Rengi falan. Fanta diye satan vardı. Fenta diye satan vardı. Sweet Orange diye satan vardı. Vardı vardı yani ismini tam bilmiyorum. Ama çok çok tatlış bir kız oldu. Şurada neydi bu? Herkesin bu sene aldığı <laughs> Primadonna Variegated herhalde bu. Bu da yeni yapraklar çıkarmaya başlamış. Variegated olduğu için bunlara dikkat etmek lazım. Şu kız çok güzelleşti. Mini Goseng. Mini Goseng Variegated bu da. Ortasını temizleyeyim. Şöyle renkleniyor. Ama saksısını sevdiği belli. Uyum sağladı. Çok da güzelleşti bu da. Yani güzel gidiyor arkadaşlar. Şu türün ismini bilmiyorum arkadaşlar. İthal'den geldi ama ne ismini yazmadığım için, not almadığım için unuttum gitti. Ama kıpkırmızı güzel bir tür. Şurada Chihuahuensis. Evet. Ortadan herhalde bebek veriyor. Çift kafa olacak gibi duruyor ortadan. Şurada güzelliklerim var. Özellikle Little Fairy'm çok güzel burada. Devam edeyim. Şu şampanyam çok güzel. Onu da çok seviyorum. Şu kızımı çok seviyorum. Aslında hepsini çok seviyorum ama bazıları daha güzelleşti. Böyle bir güzel renklendi. Hoş oldular. Şu kız çok güzel açmış. Çan çiçeklerini açmışlar. Yani bazıları dediğim gibi efsaneleşti. Efsane güzel oldu.
Bazıları da rengini kaybetti. Şu Blue Surprise mesela çok güzelleşti. Lovely Rose'larım çok güzel oldular. Şurada Loim var. Şu kızım çok güzel oldu. Moon River Variegated. Bunu çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Buradakiler de uyum sağlıyor da şu Purple Pearl'üm çok harika oldu. Efsane bir renk aldı. Şurada tangolarım var. Tangoların şu saplarını bile dikmiştim. Onlar bile bebek yapmışlar. Bunlar tabii şekil alacaklar, form alacaklar. Şu güzelliğim çok harika. Çok var tür arkadaşlar. Şurada güzel bir Maybach'im var. Ionium'um. Bunu çok seviyorum. Şurada Orbim var. O da güzel güzel büyüyor. Mutlu şu andaki bebek yapmış yandan sağdan soldan. Çok mutluyum o yüzden. Şunlar Minima Variegated'larım. Çok sıkışık bir saksı olacak. Şu ikisi de çok özel bir Koreli. Şu Red Top. Bu da Misel Rosa'ydı herhalde. Bu da Clavatum'un variegated olanı. Şurada da Daniel, İtalyan dedikleri sedum. John Daniel herhalde. Şu kız çok güzelmiş. Bir Agavoides türü ama efsane bir rengi var arkadaşlar. Bakalım büyüyünce nasıl olacak hep birlikte görürüz. Şu da efsane <laughs> güzel oldu. Turunculaştı ve büyüyor. Buraya sığmıyor. Bunu da yerini değiştirmem gerekecek. Şurada böyle bir güzel bir türüm var. Yani bu kasam da güzel gayet. Şurada Opalinam Variegated'ım var. Onu da çok seviyorum. Kocaman hali olunca çok daha güzel olacak inşallah. Yani güzel gidiyor. Çoğu sıkıntı yok. Şunlar Ionium'larım yine. Bu Red King Kong. Bunu neydi? Canary'ydi sanırım. Şurada da Fiesta'm var. Onlar da güzel büyüyorlar. Şu kızımın çok güzeldi. Hışmına uğradı diyebilirim. Çok harikaydı, büyüyordu ama Green Rose'un variegated'ı bu. Kızım kopardı bazı yapraklarını. Devam ediyorum arkadaşlar göstermeye size. Arkadaşlar bu da benim Glass Bowl diye bu sene gelen türlerden efsane oldu arkadaşlar. Çok güzel sevdi burayı da. Rengi falan böyle formu taş gibi maşallah. Çok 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 güzel. Harika oldu. Yine çok güzelleşen türlerimden bir tanesi. Tabii ki de her zaman güzel olan bir klavatumum da var. Onu da göstereyim. Bunu sevenler çok çünkü. İzleyenler, takip edenler çok fazla. Bu klavatum efsane güzel bir tür arkadaşlar. Şurada da glass bowl'um var.
Şurada arkadaşlar Snow Light Astro'dan aldığım çok harika bir tür var ama yazın ne olacak durumu akıbeti bilmiyorum ama kendi çok güzel, çok harika bir tür. Şunu da yine Cool tasarımdan aldım. Tricolor. Çok harika bir grapto bence bu. Çok güzel böyle mosmor. Şurada ortası da bebek dolu. Çok istiyordum. Ondan aldım bunu. Bu da Pink Rainbow'u. Onun yine çok güzel bir türü. Şurada size ne göstereceğim. Bakın benim kaz ciğerinin rengine. Goose Liver. Çok güzel bir renk aldı arkadaşlar. Biraz formu bozuldu saksını değiştirdikten sonra ama rengi efsane oldu. Tam rengi bu işte. Çok güzel oluyor bu kanlanan bir tür. Çok efsane bir tür. Şu Amarna arkadaşlar. Graptoveria Amarna. Bunu da çok seviyorum. Kocaman olur inşallah, büyür. Harika bir tür. Bunlar da graptolarım. Tabi bunlar form almadı. Daha da form alınca daha güzel olacaklar. Umarım inşallah. Yani böyle arkadaşlar, genel olarak durumlar iyi. Size küflenen sukulentlerimi de göstereyim tabi. Bir de onlar var. Şurada ioniumlarım var. Çok güzeller. Bu Green Rose'um arkadaşlar. Ortasını geçen sene oydum. Bu sene de büyüdü. Çok güzelleşti. Green Rose'um. Arkadaşım geldi. Çok beğendi bunu. Bayıldı hatta buna. Çok harika duruyor çünkü gerçekten. Şu kivim. Kivi tricolor değil de öbür sarı sarı olan kivim. Rengi biraz gitmeye başladı tabii. Şurada neydi bu? İsmini şu anda aklımdan gitti yani. Bu da güzel bir tür. Siz biliyorsunuz adını. Benim şu an aklımdan gitti. Şurada Medusam var. O da bu sene oydum ve ortadan bir sürü bebekleri geliyor. Yancı Rose'um. Forma bakın. Bu türü çok seviyordum. Edindiğim için de çok mutluyum. Şurada da variegated para ağacım var. Burada her şey yolunda. Bunlar burayı sevdim. Sardunyalarım da gayet mutlu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatta şunu göstereyim size. Yeni açtı bu kızlar. Bakın muhteşem oldular çiçekleri. Yeni açtı bunlar. Bu tür çok güzel demiştim size. Tam açmamıştı kendini, tam göstermemişti ama efsane oldu. Evet. Şöyle göstereyim. Pikrus saksım dev oldu. Dev. Kocaman oldu. Yani bunun inşallah kışın form aldığını, hep birlikte renklendiğini göreceğiz. Dev bir pikrus oldu. Şu Ghost saksım. Bu saksımı da çok seviyorum. Ama en güzel, en güzelleşen Purple Delight saksım. Renkleri görüyor musunuz? Bildiğiniz morardı. Bu havaların soğukla birleşmesiyle birlikte çok güzelleşti. Delight saksım harika oldu yani. Burada yan yanalar. Şurada Shrek kulağım var.
Güzel bir şirek kulağım var. Para ağaçlarım var. Devam edeyim. Şurada Atlantis Cluster'ım var. Şu Blue Elf saksım. Elf saksımı da çok seviyorum. Çok kışın muhteşem olacak inşallah. Böyle şu anda büyüyor. Güzel güzel. Ve Sion saksım arkadaşlar. Bu Sionların güzelliği. Benim minik minyon türlerim. Çok seviyorum. Bu Sion saksısına bayılıyorum. Tepe çeliği almıştım. Dikmiştim. Hepsi kocaman oldular. Çok güzel büyüyorlar. Şurada Aqualis saksım var. Her şey yolunda burada. Yani şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şurada bir sedumum vardı. Çok sevdiğim özel bir sedum türü. O da büyüyor. Onda da bir problem yok. Şu Krasulam variegated olanım. Şurada yine bir Ionium var. Florensis. Çok güzel bebek yapıyor, büyüyor. Loseng çok güzel bir tür arkadaşlar. Ve muhteşem tırtıl saksım. Deli dolu bebek yapmaya devam ediyor. Şu da Sedum Joyce'um. Güzelliğine şöyle bakın ne kadar tatlışlar. Geldik filmin bir de kötü tarafı var tabii ki. Bunlar benim külleme olan sukulentlerim. Külleme hastalığı oldu bakın. Bu her yıl oluyor zaten. Buna alıştım. Geçen yılda olmuştu bu. Sonra düzeliyor. Bir şeyler oluyor. O yüzden çok takılmıyorum buna. Bu yeni bir türümdü bu sene. Çok da sevmiştim oysa ki. Ama bildiğin böyle mantar değil bu arkadaşlar. Bu külleme. Her yıl benim Trabzon'un neminden oluyor zaten birkaç bitkim. Alıştım artık. Panik yapmıyorum o yüzden. Bir de şöyle bir siyonum vardı. Sion Big Red. Çift kafa. O da oldu. Bu ne zaman bitecek? Güneşler geldiği zaman bitecek. Güneşler gelene kadar devam. Bir de şöyle bir polidonisim vardı. Bakın ne hale geldi. Bunları bir araya topladım. Böyle koydum. Diğer sukulentlerden de uzaklaştırdım. Bulaştırırlar ederler diye. Oluyor her yıl. O yüzden panik yapmıyorum. Trabzon'da olmanın şeyi de bu. İlkbaharda mutlaka sukular böyle bir külleme oluyorlar. İlacı var ama ilacını kullanamıyorum. Bebeğim olduğu için dokunuyor ediyor diye, Allah korusun. O yüzden arkadaşlar böyle devam. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.